Evet arkadaşlar, Türk Anayasa Tarihi konularımıza devam ediyoruz. İlk partımız Cumhuriyet öncesindeki anayasal süreci bir önceki videoda tamamlamıştık. Bu videomuzda da Cumhuriyet sonrasındaki anayasal sürece bakacağız. Ve ÖSYM'nin anayasa tarihiyle alakalı soru sorduğunda aslında baz aldığı kısım olan Cumhuriyet sonrasındaki anayasal süreç oluyor. Burası daha önem arz eden ilgili kısım olacak arkadaşlar, Türk Anayasa Tarihi ile alakalı. Yani bunların detayına birebir iyi bir şekilde bakmamız ve bilmemiz gerekecek. Ve ilk bakacağımız anayasal düzenleme ki artık Osmanlı'dan sonra Türk devlet yapısındaki anayasalara bakmaya başlıyoruz. O da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olacak arkadaşlar. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndaki hükümet sistemine bakalım ki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndaki hükümet sistemi meclis hükümeti sistemiymiş. Hükümet sistemlerinde konuşmuştuk. Nasıl bir yapı vardı meclis hükümet sisteminde? Yasama, yürütme, yargı tek bir yerde toplanıyor. Kuvvetler Birliği bulunuyordu. Yasama, yürütme, yargı yetkilerinin toplandığı yerde meclisin ta kendisiydi. Bu noktada meclisin üstünlüğü ilkesi geçerliydi. Meclisin üstünde veya yanında, meclis dışında herhangi bir güç bulunmuyordu. Çoğunlukçu bir anayasadır diyeceğiz bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Burada şimdi bir hatırlamamız gereken ve detaylamamız gereken kısım ortaya çıktı. Çoğunlukçu anayasa nasıl oluyor? Çoğulcu anayasa nasıl oluyor? Daha önce şundan bahsetmiştik. Çoğulculuğu kendi başına ele aldığımızda çoğulculuk devletin yönetimiyle alakalı halkın bir karar verdiğinde o kararın birebir uygulanması, halka birden çok alternatif sunulması çoğulculuktu. Ama çoğulculukla çoğunlukçuluğu birlikte kıyaslayarak incelediğimizde çoğulculuk farklı bir anlama bürünecek bir önceki bahsettiğimiz anlamının dışında. Ki anayasalarla alakalı, devlet yönetimiyle alakalı çoğulculuk ve çoğunlukçuluk dediğimizde eğer devlet yönetimiyle alakalı herkesin söz sahibi olabilmesi söz konusuysa buna biz çoğulcu demokrasi anlayışı veya çoğulcu anayasal düzen adını veriyoruz. Ama herkesin dışında diğerlerine göre kalabalık bir kitlenin söz sahibi olabilmesi durumu varsa anayasal düzende buna da çoğunlukçu anayasa adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bakarak konuşalım. Meclis hükümeti sistemi varmış bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda. Yani meclisin üstünlüğü ilkesi geçerli. Meclis dışında herhangi bir otorite veya güç devlet yönetiminde söz sahibi değil. O yüzden meclisin sözü geçtiği için bu anayasa çoğulcu değil, çoğunlukçu bir anayasa olarak karşımıza çıkıyor.
Yani herkes söz sahibi değil devlet yönetiminde. Bir otorite var. O da burada meclisin kendisi oluyor. Meclis devleti tek başına yönetiyor. O yüzden çoğunlukçu bir anayasa olduğunu ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra yirmi dört de çoğunlukçu bir anayasa olacak. seksen iki de yine çoğunlukçu bir anayasa olacak. Türk anayasal tarihinde tek bir çoğulcu anayasa var ki o da altmış bir anayasası olacak. Hatırlatacağım yeri geldiği zaman. Kurucu meclis, yani daha önceki işlediğimiz konularla ilgili asli kurucu iktidar tarafından hazırlanan bir anayasadır yirmi bir anayasası. Yani bir otorite ortaya çıkıyor. Meclisin kendisi oluyor bu da. Yeni bir anayasa yapmış oluyor. Neydi asli kurucu iktidar? Yeni anayasa yapan otoritelere, iktidarlara biz asli kurucu iktidar adını veriyorduk. İşte kurucu meclis tarafından hazırlanmıştırdan kastımız da bu oluyor. Yani bu anayasada asli kurucu iktidar vardır. Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Şimdi buna paralel bilgileri hatırlayalım. Türk anayasal tarihindeki ilk anayasal belge Sened-i İttifak'tır. Türk anayasal tarihindeki ilk anayasa Kanun-u Esası'ydı. Ama Türk Devleti'nin ilk anayasası deyince bin dokuz yüz yirmi bir anayasasıdır diyeceğiz arkadaşlar. yirmi üç maddeden oluşan bir anayasa. Hatırlarsak yirmi bir anayasasının çerçeve ve yumuşak bir anayasa olduğunu söylemiştik. Çerçeve anayasanın anlamı neydi? Madde sayısı az olan, ayrıntılı düzenlenmemiş anayasaydı. Mesela şu anki günümüzdeki seksen iki anayasası geçici maddeler hariç yüz yetmiş yedi maddeden oluşuyor. yirmi üç nere? yüz yetmiş yedi madde nere baktığımızda yirmi üç madde çok az sayıyı bize ifade ediyor. O yüzden de yirmi bir anayasası çerçeve bir anayasa. Muhtemel ki o tarihteki tüm milletvekilleri anayasayı ezbere biliyordur. Tabii günümüzdeki gibi bilmeyenler de olabilir ama çok az maddesi olduğu için ayrıntısı az, çerçeve bir anayasa olduğunu ifade ediyoruz. Devlet başkanı yoktur bu anayasada çünkü henüz devletin rejimi belirlenmemiş. Yani cumhuriyet diye bir yapı şu an anayasa metninde bulunmuyor. Şu an derken yirmi birin metninde bulunmuyor. Devletin rejimi belli olmadığı için devlet başkanlığı makamı da burada düzenlenmemiş. Ha, meclis başkanı var. Meclis başkanı hükümetin de başkanı ama meclis başkanı devletin başıdır diye bir ibare yirmi bir anayasasının metninde bulunmuyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi bu anayasada kabul edilmiş ki bu da anayasanın en önemli, en yenilikçi özelliği diye ifade ettiğimiz durum oluyor. Seçimlerin iki yılda bir yapılması karara bağlanmış anayasa metninde ve çift dereceli seçim sistemi benimsenmiştir. Çift dereceli seçim sistemi dediğimiz şuydu, hatırlayalım.
Seçmenler ilk önce bölge temsilcilerini seçiyor. Bölge temsilcileri de milletvekillerini seçiyorsa, yani dolaylı bir seçme hali varsa biz buna çift dereceli seçim sistemi adını veriyoruz. Bir de tek dereceli seçim sistemi vardı. Seçmenin doğrudan milletvekili seçmesi anlamına geliyor. kırk altıya kadar yirmi bir Anayasası ve yirmi dört Anayasası dahilinde çift dereceli seçimler uygulanacak. kırk altı itibariyle tek dereceli seçimlere geçilmiş olacak. Bu anayasaya göre ülke iktisadi ve coğrafi açıdan vilayetlere, vilayetler kazalara, kazalarda nahiyelere ayrılmış durumda. Günümüzde idari yapılanma, yani devlet teşkilatı bu yönetimler noktasında biraz daha kompleks ve karmaşıktır. Ama o dönemdeki durumu günümüzdeki duruma bir miktar benzetecek olursak ülke vilayetlere, vilayetler kazalara, kazalarda nahiyelere ayrılmış. Hadi şu günümüze uyarlayalım, tam olmuyor ama ülke illere, iller ilçelere, ilçelerde köylere bölünmüş gibi düşünebiliriz. Ülke, il, ilçe, köy. Ülke, vilayet, kaza, nahiye. Tam olmuyor benzetmemiz. Hani idari yapılanmanın günümüzdeki teknik kısımlarıyla alakalı ama böyle benzetme yapabiliriz. Değiştirilemeyecek maddelere ilk kez burada yer verilmiyor arkadaşlar. yirmi dört Anayasası'nda değiştirilmeyecek maddeleri göreceğiz. Bu anayasada değişmeyecek herhangi bir madde bulunmuyor. Bütün maddeler değişebilir nitelikte bulunuyor. Bu durumda bu anayasanın yumuşaklığının göstergesi oluyor. Bir anayasa kanun kadar kolay değişebiliyorsa, kanunla benzer hükümler dahilinde değişebiliyorsa, hatta bütün maddeler değişebiliyorsa, özetle kolay değişen bir anayasaysa buna yumuşak anayasa diyorduk. Ve yirmi bir Anayasası bu anlamda tek yumuşak anayasamız oluyor. Yargı ile temel hak ve hürriyetler bu anayasada düzenlenmemiş. Çünkü otorite sağlamaya dönük bir anayasadır bu. Bu çerçevede temel hak ve hürriyetler düzenlenirse, yargı sabit ve genel hükümlere bağlanırsa otorite bozulması yaşanabilir. O yüzden bu anayasada temel hak ve hürriyetler ile yargı yok. yirmi dörtte yine ilk kez karşımıza çıkacak. O yüzden bu anayasada bu durumu da ifade etmiş oluyoruz. Peki yirmi bir Anayasası'nın çerçevesi bu şekilde oluyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi Anayasası'nda yirmi üç yılında bir takım değişiklikler yapılıyor. Çünkü yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan ediliyor. Ve Cumhuriyet'in ilanına bağlı şimdi bakacağımız değişiklikler gerçekleştiriliyor. Bakalım şimdi Türkiye Devleti hükümet şekli Cumhuriyettir maddesi anayasaya ekleniyor. Artık devletin rejimi belirlenmiş. Devlet bir cumhuriyet.
Devletin başı Cumhurbaşkanıdır. Bu hüküm de yine anayasaya ekleniyor. Ne demiştik şurada? Devlet başkanı yirmi bir Anayasası'nda yok çünkü rejim belli değildi. Ama yirmi üç yılında rejim belli, Cumhuriyet deniliyor. Dolayısıyla devlet başkanlığı da belli olacak. O da Cumhurbaşkanı oluyor. Cumhurbaşkanı T B M M içinden ve T B M M üyeleri tarafından seçilecektir. Yani bu dönemde Cumhurbaşkanı'nın milletvekili olması şart. Milletvekilleri içinden birini meclis Cumhurbaşkanı olarak seçiyor. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi bir seçim dönemidir. Seçimler iki yılda bir yapılıyordu. Meclis ve Cumhurbaşkanı'nın uyumluluğu için böyle bir tertip alınmış. Meclis seçildi, göreve başladı. Sonrasındaki süreçte arasından bir milletvekilini Cumhurbaşkanı olarak seçti. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi bir seçim dönemi. Yani iki yıllık süre tamamlandığında hem meclisin hem de Cumhurbaşkanı'nın görev süresi tamamlanmış olacak. Tam olmuyor ama birlikte seçiliyor ve birlikte görev yapıyor ve birlikte görevleri sona eriyor. Meclisin ve Cumhurbaşkanı'nın ve böylece meclis ve Cumhurbaşkanı uyumluluğu sağlanmaya çalışılıyor. Aynı kişi tekrar tekrar Cumhurbaşkanı seçilebilecektir. Yani Cumhurbaşkanlığı tekrar seçilebilmede herhangi bir sınırlama getirilmemiş yirmi bir Anayasası'nda. Başbakanlık makamı da Cumhurbaşkanlığı makamıyla birlikte ilk kez burada düzenleniyor. Başbakan Cumhurbaşkanınca T B M M üyeleri arasından seçilecektir diyor yirmi üç değişikliği yirmi bir Anayasası. Yani başbakan da milletvekili olmak zorunda. Milletvekillerinden birini Cumhurbaşkanı başbakan olarak seçiyor ve görevlendirmiş oluyor. Ancak günümüzde başbakanlık makamı bulunmamaktadır. Daha önce bahsettik hükümet sistemlerinde. iki bin on yedi anayasa değişiklikleri sonrasında iki bin on sekiz genel seçimlerinin ertesinde parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildiğinde başbakanlık makamı da bu tarih itibariyle, yani iki bin on sekiz genel seçimleri itibariyle kalkmış, sona ermiş oldu. Bu noktada günümüzde başbakanlık makamı bulunmuyor. Devletin dini İslam'dır ibaresi anayasa metnine ekleniyor ve burada anayasanın laik bir anayasa olmadığının durumu ortaya çıkıyor. Devletin dininden bahsetmesinden dolayı. Devletin dili Türkçe ibaresi ekleniyor. Bu noktada bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yürürlüğe girinceye kadar T B M M tarafından hem kanun esası hem de yirmi bir Anayasası birlikte uygulanıyor. Bunun da işte birçok sebebi var. Bir tanesini örnekleyelim. yirmi bir Anayasası'nda neler yoktu? Temel hak ve hürriyetler ve yargı düzenlenmemişti.
Özellikle temel hak ve hürriyetlerin bulunmaması anayasadaki bir eksiklik. O yüzden mesela bu anlamda devlet yönetimiyle ilgili hükümlerde yirmi bir Anayasası geçerli. Ancak hak ve hürriyetlerin kullanılması noktasında Kanun Esası de günümüzdeki gibi olmasa da gerekli birçok hak ve hürriyet Kanun Esası'nın metninde var. Hak ve hürriyetlerin kullanılmasına da örneğin Kanun Esası hükümlerinin hükümleri geçerli kılınmış. O yüzden T B M M ne yapmış? yirmi bir Anayasası'yla Kanun Esası'yı birlikte uygulamış ama yirmi dört Anayasası'yla temel hak ve hürriyetleriyle yargı düzenlendiğinde artık Kanun Esası'ya ihtiyaç kalmayacak. O yüzden yirmi dört Anayasası yürürlüğe girdiğinde hem yirmi bir Anayasası'nı hem de Kanun Esası'yı uygulamadan kaldırmış olacak arkadaşlar. Peki yirmi bir Anayasası ve daha sonra yapılan yirmi üç değişiklikleri bu çerçevede arkadaşlar. Gelelim bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası hükümet sistemi olarak karma hükümet sistemini uyguluyor. Karma hükümet sistemi meclis hükümetinden parlamenter sisteme geçişte bir ara model oluyor arkadaşlar. Hatta şu belirlemeyi de yapalım burada. yirmi birdeki meclis hükümeti sisteminde kuvvetler birliği vardı. yirmi dörtteki karma hükümet sisteminde ise kuvvetler birliği yine olacak ama görevler ayrılığı da olacak. Görevler ayrılığından kastımız da şu olacak. Yasama, yürütme, yargı yavaş yavaş birbirinden ayrılmaya, meclisin dışına çıkmaya başlayacak. altmış birde ise kuvvetler ayrılığı tam anlamıyla uygulanmış olacak. Yani altmış birde göreceğiz. Yasama, yürütme, yargı kuvvetler ayrılığı halinde farklı farklı organlarda bulunuyor olacak. Çoğunlukçu bir anayasa, az önce konuşmuştuk. Devlet yönetiminde meclisin egemenliği var. Onun dışında bir otorite veya güç bulunmuyor. O yüzden yirmi bir gibi, seksen iki gibi yirmi dört anayasası da çoğunlukçu bir anayasadır diyoruz. Değiştirilemeyecek maddelere ilk kez bin dokuz yüz yirmi dört anayasasında yer veriliyor. Şuraya bakıyorum hemen. Bakınız, devletin şeklinin cumhuriyet olduğuna ilişkin hüküm yirmi dört ve altmış bir anayasalarında yer alan tek değişmez maddedir. yirmi birde bütün maddeler değişebiliyor. yirmi dörtte bir tane değişmez madde var. Devletin şeklinin cumhuriyet olduğuna ilişkin hüküm. Aynı hüküm altmış birin de tek değişmez maddesi. Ama seksen iki anayasasında üç tane değiştirilmeyecek madde olduğunu gözlemleyeceğiz ilerleyen kısımlarda. Bu noktada değiştirilmeyecek maddeler yirmi birde yoktu. İlk kez yirmi dört anayasası ile düzenlenmiş oldu. Yürürlüğe girmesiyle beraber Kanun Esası ve yirmi bir Anayasası'nı kaldırdığını az önce söylemiştim. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın.
yüz beş maddeden oluşuyor. yirmi bir Anayasası yirmi üç maddeden oluşuyordu. yirmi dört Anayasası yüz beş maddeye çıkmış. Yani bu anayasa artık kazuistik ayrıntılı anayasa olarak değerlendirilen bir anayasa olacak. Başkentin Ankara olduğu hükme bağlanıyor yirmi dört Anayasası ile beraber. Seçimlerin dört yılda bir yapılması yine hükme bağlanıyor. Ama yayınlardaki konu veya sorularda bir karışıklık yaşayabilirsiniz. Buraya şimdi dikkat edelim. Aslında başkentin Ankara olması ve seçimlerin iki yıldan dört yıla çıkarılması yirmi üç yılında kanunla yapılan düzenlemeler. Ama yirmi bir Anayasası'nın metninde bu durumlar değişmiyor. yirmi dört Anayasası'nın metnine bunlar işlenmiş oluyor. O yüzden örnekleyerek ifade edelim. Örneğin başkentin Ankara olması hangi yıl diye sorulursa yirmi üç yılı. Örneğin seçimlerin dört yılda bir yapılacak olması hangi yıl tertibe bağlanmıştır? yirmi üç yılı. Ama bu ikisi de hangi anayasada ilk kez düzenlenmiştir deyince o zaman vereceğimiz cevap yirmi dört Anayasası olacak. Eğer bununla alakalı bilgiyle alakalı bir soruyla karşılaşırsan ve yanlış yapma durumun olursa ayrımın bu şekilde olduğunu tekrar bakıp gözden geçirebilirsin. Anayasanın üstünlüğü ilkesi ilk kez yirmi dört Anayasası'nda hükme bağlanıyor. Yani kanunlar anayasaya aykırı olamaz diyen ilk anayasa yirmi dört Anayasası. Ama bu biraz lafta kalıyor. Çünkü bir kanun anayasaya aykırı olduğunda bunu denetleyecek veya iptal edecek bir yargı mercisi burada bulunmuyor. Bu ne zaman sağlanmış olacak? Bakacağız. altmış bir Anayasası ile birlikte Anayasa Mahkemesi kurulduğunda altmış bir de diyecek kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Yani anayasa üstündür diyecek. Ama bunu denetleyecek bir merciyi de altmış bir Anayasası, Anayasa Mahkemesi'ni kastediyorum, getirmiş olacak. Ha, anayasanın üstünlüğü ilkesi ilk kez hangi anayasayla kabul edildi? yirmi dört. Ama bunu uygulamalı olarak yapan ilk anayasa dediğimizde Anayasa Mahkemesi'nin kurulmasından dolayı altmış bir Anayasası diye ifade edeceğiz. Konuşmuştuk yine temel hak ve hürriyetleriyle yargı ilk kez burada düzenlenmiş oluyor. yirmi birde temel hak ve hürriyetleriyle yargı bulunmuyordu. Gelelim yirmi dört Anayasası'nın temel yapısı bu şekildeydi arkadaşlar. Ve burada kurucu meclis var mı yok mu bununla alakalı bir ibare göremedik. Çünkü yirmi dört Anayasası'nda kurucu meclis bulunmuyor. Yani asli kurucu bir iktidar yok. yirmi biri de meclis yapmıştı. yirmi dördü de meclis yapıyor. Yani aynı otorite. Ama yeni bir anayasa var. Niye kurucu meclis burada var demedik? Bunun sebebi şu. yirmi dört Anayasası'nın yapılandırılıyor olmasının temel sebebi yirmi bir Anayasası'nın çerçeve bir anayasa olması. Yani genel olması gereken bütün hükümleri barındırmıyor. Artı büyük bir eksikliği var yirmi bir Anayasası'nın, temel hak ve hürriyetleriyle yargıyı yine barındırmıyor. O yüzden artık otorite sağlandığı için yirmi dört Anayasası döneminde Burada anayasanın eksikliklerini gidermek gerekiyor. O yüzden de temel hak ve hürriyetler buraya ekleniyor. Çok belli noktalarda bir takım eski hükümlere yenilik getiriliyor. Aslında yirmi dört Anayasası yirmi birin eksikliklerinin giderilmiş hali olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden de anayasa teorisinde yeni bir anayasa ama aslında yirmi birin olması gereken hali gibi değerlendirildiği için burada kurucu meclis yoktur ifadesi karşımıza çıkıyor. Çok karışmasın, toparlayayım. Kurucu meclisin olmamasının sebebi yirmi birin eksikliklerini gideren bir anayasa olması ama nihayetinde yeni bir isimli anayasa olarak ele aldığımızdan dolayı burada yeni bir anayasa olarak yirmi dördü ifade ediyoruz. Yine aslında birbirinin devamı olmalarından dolayı gördünüz aslında ben söylemedim. yirmi birin de ismi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yirmi dördün de ismi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Yani o dönemde yirmi biri genişletiyoruz gibi bir algı var. O yüzden aslında kurucu meclis yok. Ama günümüzde yirmi bir ve yirmi dördü biz ayrı anayasalar olarak ifade ediyoruz. Kurucu meclisin olmamasının veya ifade edilmemesinin temel sebebi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Peki daha sonra yıllara yaygın yirmi dört Anayasası'nda bir takım değişiklikler yapılıyor. Ama şuradaki başlığa dikkat edelim. yirmi dört Anayasası değişiklikleri ve önemli kanun değişiklikleri. Yani burada konuşacağımız düzenlemelerden bir kısmı anayasa değişikliği yirmi dörtte yapılan, bir kısmı ise kanunla yapılan düzenlemeler. İyi de anayasa sürecinde anayasa değişikliğini konuşurken niye kanun değişikliklerini konuşacağız burada? Çünkü bazı kanun değişiklikleri çok önemli. Daha sonraki süreçte anayasa değişikliğine yön veren veya anayasa değişikliğine dönen düzenlemeler. O yüzden buna da yanlardaki koyu puntulu kısımlarda ayrımına dikkat edelim. Hangisi anayasa değişikliği, hangisi kanun değişikliği, bunun ayrımı önemli. Nerede önemli? Yine yayınlarda karşılaşacağınız sorularda önemli. Örneğin hangisi bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na yapılan anayasa değişikliklerinden biri değildir gibi soruda mesela devletin dini İslam'dır hükmü anayasa değişikliği olacak kaldırılması. Ama bir sonraki madde kadınlara belediye seçimlerinde seçme seçilme hakkının verilmesi. Dikkat bak, kanun değişikliği veya kanun düzenlemesi ama anayasa değişikliği değil. O yüzden bu ayrıma da anlatımda dikkat edelim. Sorularda hata yapmayalım. Peki ilk bakacağımız değişiklik, düzenleme anayasa değişikliği. bin dokuz yüz yirmi sekizde ki yirmi üçte girmişti anayasa metnine, devletin dini İslam'dır hükmü çıkarılıyor. bin dokuz yüz otuzdaki kanun düzenlemesi, kadınlara belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı veriliyor. Belediye kanununun kabulüyle.
bin dokuz yüz otuz üç yılına geldiğimizde kadınlara muhtarlık seçimlerinde seçme seçilme hakkı veriliyor. Bakınız yine anayasa değişikliği değil, köy kanunu değişikliğiymiş. Ancak bin dokuz yüz otuz dört yılına geldiğimizde kadınlar genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkını elde ediyorlar. Milletvekili seçim kanunu, onu kenara koydum ve anayasada yapılan değişiklikle bu durum söz konusu oluyor. Yine bir paraleldeki anayasa değişikliği, genel oy ilkesi de yine otuz dört yılında yapılan anayasa değişikliğiyle kabul ediliyor. Genel oy ilkesi neydi? Dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı gözetilmeksizin tüm seçmenlerin oy kullanabilmesiydi. Bu ilk kez yirmi dört anayasasında yapılan otuz dört değişikliğiyle anayasa metnine dahil edilmiş oluyor. Geri döndüm. Kadınlara seçme seçebilme haklarının verilmesindeki süreç. otuzda belediye seçimleri, otuz üçte muhtarlık seçimleri. Bunlar anayasa değişikliği değil, kanun düzenlemesi. Bu haklar veriliyor. otuz dörtte ise genel seçimlerde seçme ve seçilme haklarının verilmesi anayasada yapılan değişiklikle sağlanmış oluyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde bu da bir anayasa değişikliği olacak. Laiklik dahil altı ilke, altı ilke anayasa metnine eklenmiş oluyor. Hani Atatürk ilkeleri dediğimiz laiklik, halkçılık, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, inkılapçılık, devletçilik, bunlar otuz yedi yılın anayasa metnine ekleniyor. Ama biz burada laikliğe vurgu yapmışız metin ifadesinde. Çünkü laikliğin özellikle bu ilkelerle beraber anayasaya eklenmesiyle artık bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın laik bir anayasa olduğunun durumunu gözlemlemiş oluyoruz. bin dokuz yüz kırk altıya geldiğimizde çok partili siyasi hayata geçiliyor ve tek dereceli seçim sistemi benimseniyor. Bu da yine kanun değişikliği. Bu seçimlerde kırk altı seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanı sıra Demokrat Parti de seçimlere giriyor ve birden fazla partinin katıldığı ilk seçim kırk altı yılındaki seçim. Ve baktığımızda daha önce bahsetmiştik, kırk altıya kadar çift dereceli seçim sistemi uygulanıyordu. Yani seçmen ilk önce bölge temsilcisini, bölge temsilcisi milletvekilini seçiyordu. Artık kırk altı yılında seçmenin doğrudan milletvekilini seçmeye odaklı yaptığı seçim, yani tek dereceli seçimler uygulanmış oluyor. bin dokuz yüz elli yılına geldiğimizde gizli oy açık sayım döküm esasına dayalı seçimlere geçiliyor. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu bin dokuz yüz elli yılında kuruluyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun kurulmasıyla gizli oy, yani seçmenin kullandığı oyun kendi iradesi dışında hiçbir makam, organ, kişi tarafından bilinememesi, açık sayım döküm, kullanılan oyların herkesin göz önünde şeffaflık, saydamlık çerçevesinde sayılması, kamuoyuna duyurulması, açık sayım döküm ilkeleri bu şekilde uygulanmış oluyor.
Gizli oy açık sayım döküm esasına dayalı seçimlere geçilmesi ve Yüksek Seçim Kurulu'nun kurulması yine kanun düzenlemeleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada tamamlayalım. Konu çünkü biraz uzun, e, yoğun bir video olmasın. Hem de sizin canınız sıkılmasın, ağır da bir içerik var. O zaman bir sonraki videomuzda anayasa tarihini bitireceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.